Kupa voley finalinde Eczacıbaşı Dynavit'i 3-0 yenen Fenerbahçe Medicana şampiyon oldu. Bu sonuçla birlikte sarı lacivertli takım kupayı 5. kez müzesine götürdü. Mücadelenin en değerli oyuncusu Fenerbahçe forması giyen Melissa Vargas seçildi. Yıldız oyuncu mücadeleyi 26 sayı ve 3 ace ile tamamladı. Melissa Vargas şampiyonluk sonrası gözyaşlarına hakim olamadı. Maçın ardından kupa zaferini taraftarlarıyla kutlayan Fenerbahçe seremoniye şampiyon tişörtleriyle çıktı. Kupa oyuncuların ellerinde büyük sevinçle yükselirken oyuncular kupa zaferini doyasıya kutladı.